Benim adım Olivia. Benim adım Michael. Ee, yeni doğan bebeğimizin adı da Mia. Bugün sizlerle birlikte pijama partisine gidiyorum. Ben hariç. Bebek de hariç. Ben tek gideceğim. Ay çok heyecanlıyım. Arkadaşlarımla pijama partisine gideceğiz. Ben de futbola gideceğim. Hayır, bugün gitme. Ya aşkım ben seni izlerim, o yüzden gitme. Tamam tamam, ben bugün zaten uzak şehir izleyeceğim. Tamam. Ee, şimdi üst kata çıkalım. Ay buradan niye ses çıkmıyor? Neyse biz gidiyoruz. Bir de yanımda biri daha var. Hangi videodan çekmiştik? Yok, video çekmedik. Evet evet. Niye konuşmuyorsun? Yanımda biri var. Adı ise... Ne adın senin? Gerçek adın? Ayşe. Benim videolarımın hepsini izleyen, hepsine ne yapan?
Abone olan, yorum yapan, like atan.
Yani abone olan derken sanki bir sürü kanalımdan bahsediyor. Neyse. <laughs> Cinnet geçirmek. Şimdi geçelim. Aşkım ben üstümü değiştireceğim. Tamam aşkım. Anahtarımda ne işi var? Neyse böyle giderim ben. Ben bebeği götüreyim. Canım yiyeceğim. Gel bakalım. Ya senin çantanla mı uğraşacağım? Neye koyaya koyarız zaten. Üzerine koymak da zorunda değilim. Sadece benim emziğini değiştireceğim. Hadi sen pembe tak uyumlu olsun. Zaten dört tane emziğin var. İyi geceler. Alarmını koyayım. Sümüğün gelmesi iyiydi. Şöyle. Tamam. Yeter. Şimdi ben oturuyorum. Aşkım sen üstünü değiştirmeyecek misin? Ee, hayır değiştirmeyeceğim. Tamam. Devam. Hmm, aşkım sen gel ki üstteki. Gelin aşkım. Ee, aşkım bence şunu bir dakika. Bence şunu <laughs> Ne yapıyorsun? Öz, özür dilerim. Neyse sorun değil. Ee, evet, evet sorun değil aşkım. Tadı da bayağı güzelmiş. Bir şey mi dedin? Yo, ne diyeceğim ki ben? Neyse ben burada oturuyorum o zaman. Tamam aşkım da ben de giyeyim. <laughs> Sen seçsene. Sen seç. Sence şu pembeyi giyeyim mi?
Pijama partisi yapacağız.
Pijama partisi yapacağız ama bunu giyeceğim, onu da çıkaracağım.
Abi doğru düzgün bir şey söyle abi ya.
Tamam, bunu giy. Bir de pijama olarak da bunu giy. Tavşanlı.
Pijama olarak sanki bana şu gibi geliyor.
Tavşanlı olanı giy bence.
Bu nasıl?
Tavşanlı olanı giy.
Bu nasıl?
Kötü.
Bu güzel. Aşkım sen seç. Bu mu? Yoksa bu mu? Ee, bence aşkım... Ay. Yine beni sonra öyle yapma. Yok ama biz zaten evliyiz ama. Bu mu güzel? Bence bu daha güzel. Terlikli merlikli işte o kedili falan. Nereden anladın? Ben anladım. Tövbe tövbe. Şunları şöyle koyayım da. Aşkım ben çıkayım mı? Oğlum sapık mısın? Çık. Beni oradan izleme. Bebeğin odasına gitsene. Tamam dur bir telefonumu alayım. Hayır sen. Neyse al. O çanta benim paydon da. Tövbe tövbe, bebeğin yanında duracağım. Başka nerede duracağım? Sapık mı ne ya? Zaten öyle şey yapmaz benim aşkım. Aşkım. Ne var? Bana böyle mi sesleniyorsun yani? Oğlum pişman olmaya başlama. <laughs> Neyse ben çantamı alacağım. Ben gideceğim. Beni özlersin inşallah, ararsın benim. Ne? Tamam sen hazır. Evet. E, o zaman ben şöyle kıyafetimi koydum. Saatimi koydum. Evet gidiyorum ben. Yedekten anahtar falan almayacaksın. Ben de erkekleri yıkayayım. Alo beyler. Efendim. Oğlum kız mısın erkek misin belli değil. Ben onun e, sevgilisiyim. Hani onun sevgilisi yoktu? E, onun sevgilisi vardı. Aldattı. Ama ya boş yapma ver işte. Kime vereceğim? Sen kimin olduğunu daha iyi biliyorsun. Tamam veriyorum. Aşkım. Ah, al bakalım. Alo ne oldu Michael? Ya maç vardı ya. Geleyim, geliyoruz değil mi? Evet evet ben lazım. Biz arabaya gidelim. Bizimkine sizinkine gidelim. Benim şey gidiyor da. Ok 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 bay bay. O ne alaka ya? Ya bu da çok sapık olmuş. Aşkım zaten sapıktır o. Merak etme sen. Ne dedin sen? Zaten sapıktır o, merak etme sen. Sen o sapık olduğunu nereden biliyorsun? Çünkü onu tanıyorum. Nereden? Bizim eski sınıftan. Nasıl yani? Seninle aynı sınıfta olduğumuz mu? Evet. Şey değil mi o? Sofia. Aynen öyle. Vay vay vay. Bebeği almayacak mısın? Uyuyor. Köpeği almayacağım. Neyse biz gidelim arkadaşlar.
Oha ev büyük. Pembeymiş değil mi?
Hı hı.
Pembe mi mor mu? Onu ben de biliyorum. Niye söyledin? Gözlerim kör değil ya. Ya kalemimi ver. Ama yüz liraya değmez cidden de Ayşe. Biliyorum onu. Ya gelsene ya. Neyse geldik aşkım. Ee, elini tutar. Ve onu getir. Ben de gelirdim. Boş ver gel. Sanki böyle arkadaşız, yeni evlenmiş ya da sevgiliyiz. Niye bana öyle davranıyorsun? Yani biraz anladım. Orası tam bana üst edecekken e, orası orada biz anladım diyorum. Neyse hadi biz gidelim arkadaşlar. Bye.
Maria kötü bir isim.
Ay dur bekle. Aşkım ben kapıyı açayım. Gel aşkım. Aa bizim Apo gelecekti. Ya gelir o ya. Ben çantamı koyayım. Ver sen de aşkım. Kim direksiyon? Aa arkadaşlar burada direksiyon gitmiş. Neyse ben direksiyonu koyayım. Okay there. Neyse aşkım ben gideyim. Dur. Şey. Tamam arkadaşını bekleyelim biz. Tamam. Telefon çalıyor. Nereden duydun sen ya? Alo. Apo ben gelmiyorum. Ben mi Apo diyorum sen mi? Ay Michael ben gelmiyorum. Niye? Bir daha arayayım. Ben gelmiyorum dedim ya. Niye? Ya işte bizim... Bırak beni bırak. Ne oluyor? Ya bu beni... Kız var ya anladım. İşte an... Ay ben kapatıyorum bye. Ne oldu ya bunu? Anladım dedim ya. Ha tamam tamam. Neyse. Kapatayım çantamı. Hadi ben sürmeye başlayayım başlayayım. Geldik aşkım bakalım. Ee, aşkım sen? Evet evet oraya. Tamam. Anahtar sana kalsın. Biz zaten arkadaşımla saat on bire kadar falan kalırız. Tamam aşkım görüşürüz. Şöyle öpeyim seni. Görüşürüz. Görüşürüz aşkım.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Benim adım Maria. Bugün bugün arkadaşım bugün arkadaşım Olivia ile beraber pijama, pijama, pijama partisi yapacağız. Evet. Birazdan gelecek.
Ay geldim. Tık tık tık.
Geldi geldim. Çıktım. Ay hoş geldin.
Hoş buldum.
Hadi gel, hadi gel içeri. Pijama partisi başlasın.
Tamam, geliyorum. Evet. Belinay geliyor mu?
Yok ya, Belinay hastaymış, gelemiyormuş.
Aa, geçmiş olsun.
Evet, geçmiş olsun.
Keşke gelseydi.
Evet ya, hadi gel içeri geçelim.
Tamam, içeri geçelim.
Hadi gel.
Dur ikisini alayım.
Dur ben, dur ben senin çantanı alayım. Aa, dur sen bırakmışsın. Hadi gel kankacığım, oturalım birazcık.
Evet, oturalım biraz.
Ne yapıyorsun kankacığım?
Hiç öyle ya. Şöyle şunu yapalım ki böyle otururken o şey olmasın. Hiç kanka, günüm çok güzel geçti bugün.
Birazcık televizyon izleyelim mi?
Bence sohbet edelim.
İyi tamam. Ya biliyor musun? Belinay bu ara böyle bronşit olmuş.
Soğuk yanmaya mı başladı?
Bronşit olmuş.
Nasıl yani?
Ya bronşit olmuş, böyle karnı ağrıyormuş, midesi bulanıyormuş.
Hasta mı olmuş? Çok mu hasta? Bir ziyaret etmeye gideriz o zaman, değil mi?
Evet, çok hastaymış. Evet. Hatta bugün ona hediye alalım mı?
Ya kanka kusura bakma ama pijama partisi yapıyoruz ya.
Tamam.
Bence yarın falan alabiliriz. Bana ideal o zaman.
Okey. Ee, Michael nasıl?
Michael da iyi. Ee, bu arada senin sevgilin falan arkadaşın ev, evli evli misin işte?
İşte evliyim tabii ki de.
Ko- kocan nerede?
Kocam işe gitti canım.
Aa, bu pazar pa- ay bu cumartesi işe mi gidiliyor?
Ay işe girmişti. Michael'la şeye gitti. Bir yere, evet maça gitti Michael'la.
Maça mı gitti? Hmm, anladım ben seni canım. Aradı ama sa- sanki dedi ki ben gelmiyorum dedi. Bence o değildir ya.
Bilmiyorum, bana maça gideceğim dedi.
Tamam. Ee, kocanın adı ne?
Max'e.
Hmm, tam o ya M M. Değil mi?
Aa evet. E kanka, e, ne yapalım? Bakım yapalım mı?
Olur.
Hadi gel, kız kıza bakım yapacağız.
Tamam, ben de geliyorum.
Gel kanka. Geldim.
Bu ev sanki bana çok tanıdık geliyor.
Nasıl yani?
İzleyicilerimiz anlamıştır.
Ha kanka hatırlı ya kanka.
Ay bir dur. Bir dakika dur dur. Heh.
Ya kanka hatır ya kanka hatırlamıyor musun? Sen sen yeni eve geçtin, bu evde bana verdin.
O da doğru ama ben bu evi çok seviyordum.
Neyse ben sana geri veririm. Her neyse hadi.
Hayır. Bir dakika dur.
Michael'ın.
Ne?
Michael'ın derken ben Michael'a kışkırtma yapmıştım ya, bu o. Yüzünü böyle makyaj yapmıştım, böyle silmiştim.
Bu evde ne geziyor?
Michael'ın değil.
Ha tamam o zaman.
Ben Michael'a hani böyle kışkırtma yapmıştım makyaj için. Makyajı geçirmeyen bu şeydi.
Ha şimdi anladım. Hadi gel bakım yapalım.
Tamam.
Ama ilk önce yüzüm e, saçımızı ama ilk önce saçımızı bakımlayalım.
E dur ver bir. Hep donuyor ya. Ah. Ben bundan yapacağım. Sen de bundan yap. Sonra değiştiririz. Dur bir. Al ala. Hadi yapalım. Sen yap ilk başta.
Hmm, çok iyi kanka bu. E bu.
Sen de parmakla yap, ben de parmakla yapayım.
Kanka ben de yapayım.
Aa. <laughs> Böyle yapayım. Dur dur. Ben kendime biraz şundan süreceğim. Yeter bana. Biraz bundan. Ben üstümü değiştireceğim.
Okey, ben de ben de maske yapayım.
Pijama partisi için. Bir dakika dur. Tamam. Evde maske yok. Nasıl maske yapacaksın onu anlamadım kanka. Alamıyorum. Ay şunu hiç seveyim. Bunu böyle alacaksın illa ya buradan. Tamam hazırım. Şimdi kankamın yanına gideceğim. Ay bari kirletmesin. Geldim ben. Sen hala onunla mı geziyorsun? Yok. <laughs> Sen pijamanı giy, ben seni burada bekliyorum.
Kanka üstünde ya.
E, doğru. Ay bu kadar çok güzelmiş diyecektim de zaten biliyorum. Aa.
E kanka Michael hiç sana böyle vurdu mu, kızdı mı bana bir söylesene.
Michael benim yaptığım yatak.
Kanka Michael sana,
E ne oldu ne oldu? Ben ben bir şey daldım da.
Michael sana hiç böyle vuruyor mu, kızıyor mu merak ettim.
Ee, bu aslında aile içi şeyler ama yani ne için söyledin onu anlayamadım.
Hiç öylesine söyledim.
Vurmadı. Bir kere kızdı. Benim kocam hiç öyle yapmaz. Seninki peki ya?
Benimki hiç yapmaz. Sadece bir iki kere kızmıştı bana. O da şeyden dolayı biliyorsun.
Neyden dolayı?
Ha, bir keresinde e, şampuanına bir tane turu tane turuncu gıda boyası kattım. Portakal kafa oldu.
Sen benim bir Nisan şakamı gör. Zaten izlemişsindir.
İzledim kankacığım, muazzamdı. Orada, orada da Michael sana birazcık kızmıştı.
Bir de ki sen yapmazsın aşkım diyor.
<laughs> Evet ya.
Zaten bir tane e, benim eski videolarımdan biz evlendikten sonra bana hep Olivia dedi. Hiç aşkım demezdi. Şimdi neden diyor acaba?
Kanka sana ben en sevdiğim üstü göstereyim mi?
Neyi?
En sevdiğim ne?
Tamam göster.
Üstümü. Tamam.
Ondan bende de var. Ne yapıyorsun?
Üstü oraya attım kanka.
Ne oldu?
Ay elektrikler gitti zannettim.
Üstümü giyeyim. Kanka geliyorum.
Ayşe cidden elektrikler gitti zannettim.
Geldi.
H G. H B'de.
H B.
H hoş geldin demek. H B'de hoş bulduk demek. Tamam kankam.
Ben üstümü giyeyim.
Sen bence...
Ben de şimdilik bunlar kalsın benim üstümde.
Okey, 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 okey.
Sana da bir tane kıyafet vereyim.
Hayır istemez. Kanka ben zaten geceliğimi giymişim. Boşuna mı getirdim?
Her neyse işte.
Kanka hadi ne yapıyoruz?
Bekle.
Ya bir ver ya. Yes. Evet çok güzelmiş. Ben açmayı unutmuşum. Kapatalım artık. Evet bence de. Ne yapalım? Benim bir fikrim var. Tamam. Yastık savaşı yapalım mı?
Olur.
Aldım.
Hadi başlayalım.
Ama yastık yok.
Aa, pijama partisi başlasın.
Tamam ben yastık alayım geleyim. Kızım sana hayır der.
Hayır hayır. Bitti baktı bize hayır.
Al.
Al sana.
Ya sen yastık mı atıyorsun beni?
Al sana, al sana, al sana. Ay yerde.
Bir dakika.
Al sana.
Telefon çalıyor, dur. Efendim aşkım. Aşkım eve gel. Akşam oldu bence. Zaten bebek de Michael da bence uyanmıştır. Ağlıyordur. Tamam aşkım geliyorum. Üstümü değiştireyim ben. Şöyle. Ay çıkmıyor. Hiç çıkmıyor zaten bu. Hiç de sevmiyorum. Tamam. Tamam. Maria.
Efendim. Efendim.
Kanka ben eve gidiyorum. Mia uyanmış ve Max uyanmış da olabilir.
Kanka birazcık kal.
Kanka Mia kaç daha yeni doğdu neredeyse. Max de köpek zaten. Zaten ne o çok şey yapıyor genellikle. Bir Nisan şakasında zaten şey yapmıştım. E, Michael'ın kredi kartından Temu siparişlerimi şey yapmıştı yani. O yüzden.
Hmm, tamam kanka. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sizi çok seviyoruz.
Ve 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 like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Unutmayınız. Görüşürüz. Tablet kalemim nerede?